Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün sizlere kağıt falı bakacağım. Bir miktar telvemi karıştırdım ve sizin adınıza özellikle hepinizin niyetini karıştırdım ve telvemi dökeceğim arkadaşlar kağıdımın üzerine ve bir bakım yapacağım sizlere. Aşk, iş, sağlık tüm konularınıza bakacağım. Umarım biraz da olsa böyle soru işaretlerinizi aydınlatırım ve size güzel bir rehberlik yaparım. Evet, kolektife niyet almaktayım açılımlarımı ve kesinlikle bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarımı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve linkleri bıraktım. Tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Kardeşimin yani ablamın linklerini paylaşmıştım hep videolarını görün diye. Ve bir destek bekledim sizden. Çok çok teşekkür ederim. Çok güzel desteklerde bulundunuz. Demek ki sizin yanınızda çok büyük hatırım varmış. Çok çok teşekkür ediyorum ayrıca. Evet, şimdi ilk önce şifalandırma yapmak istiyorum sizlere. Daha sonra da falıma geçeceğim. Niyetlerimize ve şifalandırmalarımıza dahil olabilmek için lütfen abone olun ve beğen butonuna basın. Tüm zil bildirimlerini de açarsanız çok çok mutlu olacağım. Evet arkadaşlar, tümünüzün ve bütününüzün niyetine olmasını diliyorum. Tüm dostlarımın şifalanmasını istiyorum. Alın ve kabul edin lütfen. Hanenin içerisindeki kötü blokajlarında yok olması niyetiyle. Hasta olan arkadaşlarımıza da Şafi adıyla şifalar diliyorum. Evet. Sizler dileklerinizde bulunun. Ben artık telvemi dökeceğim. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum sevgili YouTube ailem. Fark ettiyseniz dökerken böyle biraz etrafı da kahve oldu. Yani bu bereketli bir döneme geçtiğinizi ifade etmektedir. İnşallah tüm bereket, tüm istekleriniz birer birer gerçekleşir ve ben bereketli bir döneme girdiğinize de inanıyorum sevgili dostlarım.
Şöyle göstereyim. Bu sizin kağıt falınızdır. Ben şimdi hepsini teker teker yanıtlayacağım. Ne gördüysem iyisiyle kötüsüyle sizlerle paylaşacağım. Öncelikle sevgili arkadaşım, bir takım üzüntüler ve bir takım sıkıntılar içerisindesin. Net bir şekilde zaten bunu görebilmekteyim. Hissiyatın çok olumlu yönde devam ederken yaşadıkların maalesef ki biraz negatife doğru kaymaya başlamış. Her konuyla alakalı biraz böyle imkansızlığı düşünebiliyorsun. Beklediğin bir telefon haberi var. Öncelikle onu söyleyebilirim. Beklediğin bir telefon haberi, A harfi çıkmış. A harfinden beklediğin bir telefon haberi ve yakın bir süre içerisinde gelecek olan bir telefon haberi demek istiyorum. Sıkıntılı bir süreç geçirmişsin. Gerçekten hem sağlık açısından hem maddiyat açısından hem de maneviyat açısından sıkıntılı bir dönem geçirmişsin. Ve bu dönemin yakın bir süre içerisinde bitmesini ve artık bu kabustan uyanmak istiyorum diyorsun. Hanenin içerisinde gözler gerçekten net bir şekilde çıkmış. Hanenin içerisindeki bu gözler senin hem sağlık problemlerine hem de maddiyatla alakalı nasip ve kısmetsizliğine neden olabiliyor. Burada gördüğün gibi bir nasip kısmetsizlik var ve bir tıkanmalar görebilmekteyim. Aslında bir devlet dairesi net bir şekilde görünüyor burada. Senin lehine olabilecek bir devlet dairesi bu. Sıkıntını atabileceğin bir devlet dairesi ama önün her zaman için kapatılmış. Yani nasip ve kısmet tarafından kapatılmış olan bir hayatın var. Bakın şurada net bir şekilde gözüküyor zaten. Devlet dairesinden bir haber bekliyorsun, bir şeylerin sonuçlanmasını bekliyorsun ya da artık noktayı koymak istiyorsun. Ama bir yandan da olmayacağını biliyorsun. Aslına bakarsan umutlarını yitirme derim. Çünkü güzel bir haber geliyor ve artık bu işe noktayı koyacaksın. Yani bu işi sen sonlandıracaksın. Bu bir boşanma davası olabilir, mirasla alakalı olan bir konu olabilir ya devlet dairesinden gelebilecek iş teklifi olabilir. Bunun olumlanması, yani bu işin oluru, olumlanması, pozitife bağlanması senin elinde ve sen artık bu işi güzel ve tatlıya bağlayacaksın. Temiz gördüm.
Önünde eğilecek olan iki kişi var. Ve bu iki kişi gerçekten pişmanlığı yaşamakta, üzüntüleri yaşamakta. Bir tanesi zayıf, bir tanesi orta kiloda olduğunu görebilmekteyim. Dediğim gibi bir tanesi zayıf bir insan ve bu zayıf olan kişi aslında seni kıran, çok çok kıran bir insan. İki yakaları bir araya gelmiyor bu kişilerin. Ve önünde eğilecekler. Çok fazla iyilik yapmışsın, çok fazla fedakarlık yapmışsın. Hani böyle derler ya, yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Şimdi bu evladın olabilir, bu evladın eşi olabilir. Ya da şöyle diyebilirim, eşin olabilir, üçüncü şahıs olabilir. İkisi de pişmanlığı yaşamakta. Çok büyük pişmanlıklar yaşıyorlar ve negatif olaylar maalesef yakalarını bırakmıyor. Çünkü ah almışlar ve bu ah gerçekten her zaman önlerine çıkıyor. Yani bir iş olacaksa olmuyor, sekteye uğruyor, sağlık problemleri, bir dert bitiyorsa diğer dert başlıyor gibi. Ve bunun nedeninin sen olduğunu çok iyi biliyorlar. Çünkü kalbin temiz olduğu için canını yakmışlar ve canın yandığı için de onların da canı yanıyor. Yani bu hep temiz kalbinden kaynaklı olduğunu görebilmekteyim. Senden uzakta yaşayan bir insan var. Yani kalp bağı, gönül bağıyla bağlandığın, tabii ki de nikah bağı da olabilir. Uzakta olan bir insan var. Ve bu insanın gelmesini istiyorsun. İki taraf da birbirini çok fazla seviyor. Sen de çok fazla seviyorsun. Karşı taraf da çok fazla seviyor. Ama biraz böyle mesafe var aranızda. Tabii ki mesafeler hiçbir şeye engel değildir. Sadece insan birbirini sevsin, değer versin ve saygısında kesinlikle kusur etmesin. Saygısız insanlar gerçekten benim de tahammülüm yok. Senin de aynı şekilde saygısız insanlara tahammülün yok. Ama bu insan sana karşı hiçbir saygısızlık yapmamış ve yapmamaya da devam ediyor. Onun aklında ve fikrinde sen varsın, uzakta olan kişinin. İki vadi arasında sana söylemeden bir sürpriz yapacak ve gelecek. <clears throat> Hanenin tam ortasında görünüyor. Tertemiz ve ferahlı bir insan. Hayatında hiç kimse olmayan sevgili dostum, senin için seslenmekteyim. Çok fazla soru işaretleri, çok fazla karmaşalar, çok fazla acabalar var hayatında. Ve bu acaba ve endişelerin gerçekten bir müddet seni yormuş. Uykusuzluk problemlerin, kendi kendime paranoyak mı oldum acaba diye düşünebilirsin. Çünkü Uzun bir ilişkiden çıkmışsın. Net bir gözüküyor. Evlilikten de çıkmış olabilirsin tabii ki. Ve insanlarla alakalı olarak biraz bağını kesmişsin. Yani hayattan kendini soyutlamışsın. Ve bu kişi, yeni tanışacağın bu kişi ilk önce arkadaş olarak hayatına girecek ve daha sonra birbirinizden hoşlandığınızı söyleyeceksiniz. Temiz bir ilişki başlangıcı diyebilirim. Yeni bir hayat başlangıcı diyebilirim. Çok güzel bir sayfa açacaksınız birbirinize. Ve karşıdaki kişi kendi işini yapan bir insan. Evet, görebilmekteyim burada. İsmin içerisinde ya da soy isminde H harfi, T harfi, A harfi, L harfi, İ harfi görünüyor. Nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin. Tabii ki bu sizin sevdiğiniz ya da beklediğiniz bir kişinin isminin içerisinde var ise evet, onu da alın ve kabul edin diyorum. Sizler de alın arkadaşlar lütfen. Bir bebek haberi. Şöyle göstereyim. Bir bebek haberi geliyor artık. Bebek olmadığı için eşler arasında biraz sıkıntı çıkmış. Bir türlü nasip olmamış ama her şeyin bir vakti vardır. Her şeyin bir zamanı vardır. Evet, bu bebek haberini alacaksın artık. Bu sen de olabilirsin. Sevdiğin, istediğin bir insan da olabilir. Tertemiz, ferahlı gördüğün gibi şurada bir devlet dairesine gittikten sonra hiç beklemediğin şekilde bu bebek haberini alacaksın. Çok mutlu olacaksın, gözyaşları görünüyor ve bir kurban adağı var. Ve bu kurban adağını yapacaksın. Tertemiz. Parasal konularla alakalı girinti ve çıkıntılar var ne yazık ki. Ve bu parasal konularla alakalı olan girinti ve çıkıntılar aslında başkalarının yüzünden oluyor. Yani seni çöküntüye düşüren bazı insanlar var hanenin içerisinde ve hanenin dışarısında. Senin etrafındaki kişiler daima çıkarcı insanlar, politikacı insanlar. Sıkıştıklarında sadece dostum diye yanına gelen kişiler ve daima para alışverişi yapabilen insanlar. Net bir şekilde görünüyor zaten. Ama bu kişilerin çoğunu hayatından çıkartacaksın ve senin maddiyatın yükselecek. Sadece senin tek sorunun hayır diyememen. Bir şey istediklerinde varken yok diyemiyorsun. Ve bu da senin işine yarayacak olan bir miktar parayı vermek zorunda kalıyorsun ve o işin erteleniyor. Çünkü sen hayır diyemiyorsun. Bazı zamanlar bazı kişilere hayır dememiz gerekiyor. Tek sorunun ve tek problemin gerçekten hayır diyemeyişin. Sana söylüyorum ama ben de öyleyim. Gerçekten ben de öyleyim.
Yolların tertemiz. İki tane yolun var ve iki yola da gideceksin. Bu uzun bir yol, uzak bir yol, hayatını etkileyecek bir yol, hayatınla alakalı hamleler yapabileceğin bir yol ve maddiyatın demiştim. Finansal bağlamda maddi ve manevi olarak seni yükseltecek olan bir yol. Çok güzel, temiz, ferahlı yolun ve bahtının açık olduğunu söyleyebilirim. Ve son olarak şuraya da değineceğim hemen. Fok balığı gibi çıkmış. Şöyle göstereyim. Fok balığı gibi çıkmış büyük bir nasip kısmet, büyük bir para hanenin tam ortasına düşüyor artık. Şimdi bu para şöyle olabilir. Nasıl alıp kabul etmek istersen al ve kabul et lütfen. Şöyle olabilir. Bir kredi başvurusunda bulunmuşsundur. O kredi başvurusu çıkar. Ya da bir kişiden borç olarak alacağın bir para. Hanenin tam ortasına düşüyor ve sen bunu öderken hiç sıkıntı çekmeyeceksin. Zaten sözün eri olan bir insansın, o şekilde görünüyor. Ve bu gelecek olan nasip, gelecek olan para çok çok ferah çıkartacak eminim. Ve koskocaman bir at çıkmış. Atın anlamı muradının olmasıdır. Muradın çok güzel bir şekilde olacak. Temiz bir şekilde olacak. Ve sen bu gönlünün karamsarlığını tamamıyla hanenin dışarısına bırakacaksın. Sana zulüm eden insanlar, her zaman söylüyorum, seni kıran, seni üzen, seni yıpratan, yarı yolda bırakan kişiler gerçekten bir gün gelecek ki onlar da yarı yolda kalacak, onlar da kırılacak, onlar da zulüm görecek. Yani bir insan ne yaparsa gerçekten kendisine yapar, kendisini kandırır. Sonuçta Allah'ı kandıramaz ve seni de kandıramaz. Sadece kandırdığını zanneder, kazandığını zanneder ama kaybeder. Bunu daha sonra anlar. Şurada son <laughs> olarak diyorum her zaman ama arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Burada İ harfi, E harfi, A harfi net bir şekilde çıkmış. Bakın tam şurada. Bir insan var ki öyle bir kırmış sizi. Yani evliliğe doğru giden bu ilişkide birdenbire ortada bırakmış. Sessizliğe bürünen bir insan bu. Sizden bir ışık bekleyen fakat bu ışığı bir türlü alamayan, çünkü siz haklı olduğunuz için maalesef sessizliğe bürünmüşsün. Ama altını çizerek söylemek istiyorum. Bir gece vakti bir telefon alacaksın. İkili vadeler arasında bir telefon alacaksın ve bu telefon ile birlikte şükür edeceksin. Yaşattığını, yaşadığını şahit olacaksın ve göreceksin bunu.
Diyeceksin ki ilahi adalet diye bir şey varmış ve tecelli etmeye başladı. Evet, sen bu insanın geri dönüşünü istiyorsun ama bunu kabul etmek için değil. Sadece benim yaşadığımı yaşasın diyorsun ya da bir intikam duygusu var. İntikamını almak istiyorsun. Alacaksın. Hiçbir şekilde merak etme. Hiçbir şey hiç kimsenin yanında kar kalmaz. Bu da bir kesindir yani. Evet. Diyorum ve falımı sonlandırıyorum sevgili dostlarım. Umarım ki açılımı beğenmişsinizdir. Umarım size biraz dahi olsa ışık tutabilmişimdir, rehberlik yapabilmişimdir. Dediğim gibi açılımlarımın hepsi kolektife niyet alınmaktadır. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız yeterlidir. Ve dediğim gibi arkadaşlar, bireysel bakım isterseniz WhatsApp numaramı da bıraktım, Instagram'ı da bıraktım. Tıklayarak hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Seve seve tüm soru işaretlerinizi aydınlatabilirim. Ve sizinle güzel, sohbetli bir zaman geçirebiliriz. Yalnızca WhatsApp'tan yazarak ulaşırsanız çok sevinirim. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan yorum ve destekleriniz için çok teşekkür etmekteyim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.